E bu gerçekten yaşanmış bir hadisedir. Genç bir adam. Sırtında ihram çantası, adı Amer Mehdi Mansur Kaddafi. Hacca gitmek için yola çıkmıştı. Yıllardır beklediği o gün nihayet gelmişti. Pasaport kontrol noktasına geldiğinde görevli onu durdurdu. Soyadı sistemde şüpheli olarak görünüyordu. Görevli kesin konuştu. Bu uçağa binemezsin. Amer tartışmadı, sesini yükseltmedi. Sadece sakin bir şekilde şunu söyledi. Ben hacca gideceğim. Uçak Amer olmadan havalandı. Fakat birkaç dakika sonra klima sistemi arızalandı ve uçak geri dönmek zorunda kaldı. İkinci kez denediler. Uçak tekrar kalktı. Ama bu kez başka bir teknik problem çıktı ve yine geri döndü. Amer hala terminaldeydi. Sükunet içinde. Kararlı. Allah'a teslimiyeti tam. Uçak pistte beklerken pilotlar ve yolcular sanki aynı gerçeği hissetti. Sorun yalnızca teknik değildi. Pilot telsizi aldı ve şunu söyledi. Amer binmeden bu uçak kalkmayacak. Amer alkışlar eşliğinde uçağa alındı. Çünkü o an artık sıradan bir yolcu değildi. Bir duanın karşılığı gibi, bir işaret gibi uçak üçüncü kez havalandı. Ve bu defa geri dönmedi. Çünkü Allah gel dediyse, kapılar açılır, engeller kalkar, yollar yeniden yazılır. Sen niyet et, bir adım at. İnsanlar olmaz dese de Allah bir kulunu çağırmışsa hiçbir engel onu durduramaz. Bazen yol kapanıyor sanırsın ama belki de yol tam o anda açılıyordur. Kulun vazifesi niyet etmek ve sabretmek, gerisi Allah'a emanettir.